Hiç mi aklına gelmedi oteli teminat verirken ya kaybedersem diye? Otelin benim üstüme artık.
Sen bunu nasıl?
Nasıl seni dolandırdım değil mi? Çok basit, senin yönteminle umut vererek sen de aç gözlülüğünden üstüne atladın.
Velet!
Çok sinirlendin değil mi? Çok sinirlendin. Ama senin derdin benimle değil ki, kendinle. Akıllı olsaydın, akıllı davransaydın, dolandırılmasaydın İskender, ha baba mı oğul mu, oğul mu baba mı? Hep aport, hep tetik.
Sen yaptım tüm sarışınlara.
Akıllı adam dolandırılır mı ya?
Era yedi Capone, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersen. Bir kadın seni milyoner yapabilir. Kekem.